Kanunlaşmasını sağlayacak olan esas irade, asıl irade AKP olmasına rağmen bu haberlerin bilerek, bir amaç gözeterek ve kurnazca servis edildiği açıktır. AKP Grup Başkanı ve Genel Başkanı Sayın Erdoğan'ın bu açıklaması karşısında partilerinin en üst irade mutabakatıyla söz konusu teklife imza koyan AKP'nin 5 grup başkan vekilinin hangi iradeyi temsil ettikleri hususunu kamuoyuna açıklamaları da dürüstlüğün gereği olacaktır. Kamuoyunda eleştirilen ve aslında milletvekilleri ilgili olarak atılan her adımın tabii olarak tartışılacağı bilinen bir noktada en üst düzeyde oluşan mutabakat ve iradeden AKP hükümetinin taktik ve siyasi adımlarla özellikle Sayın Başbakan'ın kendini arındırmak istemesi iki yüzlü siyasetin yeni bir yansımasından başka bir şey değildir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın en üst düzeyde oluşturduğunu ifade ettiği bir irade buluşmasına yaptığımız katkıyla oluşan tekliften Başbakan'ın haberdar olmadığının servis edilmesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın girişimlerinin göz ardı edilebilmesi, verdiğimiz imzanın siyasi taktik amacıyla saptırılarak kendi siyasal amaçları için kullanılmasıdır. Buna Milliyetçi Hareket Partisi'nin müsaade etmesi mümkün değildir. Böylesine bir iradeyle söz konusu kanun teklifi hakkında en üst düzeyde ortaya konulan bu taktiksel yaklaşım, milletine karşı sorumlu olan Milliyetçi Hareket Partisi'nin tavır ve tutumuyla mütenasip olmayacak, asla da örtüşmeyecektir. Bir taraftan en üst düzeyde mutabakat olduğu ifade edilip, diğer taraftan da temsilcileri tarafından imzalanan bir kanun ekine konulan imzanın birilerinin taktik siyasetinin malzemesi yapılmasına alet olmamız mümkün değildir. Bu anlayış çerçevesinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin ülkemizin bekasını ilgilendiren bir süreçte ortaya koyduğu tavrın sulandırılmasına, sanki tamamen bireysel menfaatler doğrultusunda siyaset yapıldığına yönelik bir algı oluşturulmasına, milletimizin hassasiyetlerinin göz ardı edilmesine izin vermemiz de mümkün olmayacaktır. Bu mülahazalarla söz konusu kanun teklifinde yer alan imzamızın irade ve amacına aykırı bu gelişmeler ve değerlendirmeler dikkate alınarak oluşturulan mutabakatın içinde bundan böyle bulunmayacağımızı kamuoyuna ilan ediyoruz.
Oktay Ural, Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili, Mehmet Çandır, Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili. Bu konudaki teklifteki imzalarımızı geri çektiğimize yönelik irade beyanımız da Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'na iletilmiştir. Komisyonda Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilleri olarak da son imzada bulunan arkadaşlarım da böyle bir kanun teklifiyle oluşturulan komisyona imza vermeyeceklerdir. Evet, Milliyetçi Hareket Partisi olarak iki yüzlü siyaseti ve münafık siyasetleri deşifre etmeye devam edeceğimizi buradan huzurlarınızda belirtmek istiyorum.